Söyle bakalım Kerem Efendi. Canın karşılığında bu parayı kim verir? Ha, abi canım bu kadar etmez dersen... Bak Barbie için eminim bu parayı verecek birisi çıkar.
Abi. Abi sana söz. Bırak beni hemen parayı bulup geleyim.
Oğlum, kıt kafa mısın lan? Kıt kafa mısın? O bölümü geçeli çok oldu.
Yavrum, sen burada yaşananları oyun sanıyorsun galiba. Bana bakın. Bunun içindeki mermiler de, döktüğü kanların da hepsi gerçek. Alnının çatısına dayarım. Mıhladığım anda da şaşar kalırsın.
Söyleyin bakalım. Bak koçum. Parayı verin kurtulun. Bu parayı kim verir? Ya söyle de kurtul ya.
Ilgaz Yalısı buyurun.
Mürvet, bana toprağı verir misin?
Aa, merhaba Çınar Bey. Toprak Hanım öğleden önce Kerem Bey ile dışarı çıktı. Henüz dönmediler efendim.
Kerem'le mi?
Evet efendim.
Ee, tamam oldu. Geldiğinde beni arasın. Olur mu?
Tabii Çınar Bey. İyi günler.
Ne haber?
Sağ ol. Nasılsın Mehmet?
İyi.
Ece de gelecekti toplantıya, haberin var mı?
Ya e, benim holdingde işlerim uzayınca o erken çıktı. Gelmiştir çoktan.
Buradaki ofisleri de holdinge taşıyalım en iyisi.
Ya iyi olur vallahi, toplantı için bile olsa git gel canımız çıkıyor.
Amcamın sesi hep kulaklarımda çınlıyor. Burası bizim mayamız. Biz bu ofislerde çalışarak bugünlere geldik der.
Çınar Bey, sunum konusunda hemfikirsek ben bir an önce ofise gidip çalışmalara başlayayım.
Tamam Ece, ellerine sağlık. Yalnız üretim aşamasına geçmeden tekrar görüşelim, olur mu?
Kolay gelsin arkadaşlar.
Evet. Şimdi diğer gündem maddelerine geçebiliriz.
Ee, Çınar Bey, bu seneki bütçe analizlerimizin büyüme hedefini yılın yarısından sonra tutturacağımızı düşünüyorum.
Güzel. Çok güzel.
Yangın alarmı bu.
Çınar Bey, ofisi derhal boşaltmamız gerekiyor. Sekizinci katta yangın çıkmış.
Panik yapmayın arkadaşlar. Merdivenleri kullanın.
Bak oğlum, söyleyin de kurtulun. Parayı getirirlerse sizi bırakırız. Ha. Yine oyalayacaklarsa aleme şan olsun. Namımız yürüsün. Mal alıp da parayı vermeyenlere ibret alem için. İkinizi de burada öldürürüm. Anladınız mı lan? Anladınız mı lan? Anladınız mı lan?
Kerem!
Tay!
Şimdi şakamızın olmadığını anladınız değil mi? Ha? Ha? Anladınız mı?
Söyleyin bakayım. Bu parayı kim verecek?
Ne dedin?
Çınar'ı arayın.
Verin bakalım Çınar Efendi'nin telefonunu. Arayalım da kendine izah ederim durumu, değil mi? Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.